Güncel haritada bulunduğumuz nokta tam olarak burası. Ve buradan limana yanaşmak için manevra süremiz 2 saati bulur. Ve bugün limana yanaşma haberimiz geldi.
Eğer bugün bir aksilik olmazsa bizim için manevra günü. Hava gayet güzel, herhalde bir aksilik olmaz. Baksana limandan bir tanesi kalkıyor şu an. Akşam saatlerinde yanaşma için haber geldi dün. Yani bugün akşam saatlerinde yanaşacağız. Şu an sabah saatleri. Güneşi doğurduk zaten. <laughs> Yanaşacağız, ondan sonra bir aksilik olmaz herhalde ya. Bugün de istirahat vermiştim. Aslında yanaşma ertelense yarın sabah falan daha iyi olur ama. <laughs> Göreceğiz bakalım hadi. Bak şurada çok ilginç bir gemi var. Bu gemi hem konteyner taşıyor üstte, hem de ambarı var. Hem kuru yük hem konteyner gibi ya. Üstte konteyner var. Bak manevra yapan o gemi de gidiyor şu anda. Bugün de o manevrayı biz de yapacağız gibi duruyor. Bir aksilik çıkmaz. Neyse. Ben bir kahvaltımı falan yapayım önce. Bugün istirahat verdim zaten. Herkes free takılacak. <laughs> İş yüklemedim kimseye. Şimdi ondan sonra da yavaş yavaş günü bitirelim ya. Akşam da manevra zaten. Makine testi, manevra öyle geçecek.
Şurası bizim yanaşacağımız liman. Ve şu an o limanda ya da şurası Leopard 2 diye bir tane gemi var. Ne zamandır da köprü üstüne gelmiyordum bu arada. O gemi kalktıktan sonra biz yanaşacakmışız. Şu an biz o gemiyi bekliyoruz. Henüz o gemide de bir hareket yok. Yani o gemi kalkınca biz yanaşacağız. Belki manevra o geminin durumuna bağlı. Belki manevra uzayabilir. Şuna bak. Tente. Hatırlıyor musunuz? Usta tenteyi yapıyordu buraya. Bitirdi. Artık burada
Manevraları <laughs> güvenli, korunaklı, güneşten korunaklı bir şekilde yapabiliriz. Şurada bir tane yine LPG ile gazla çalışan gemi var galiba. O dikkatimi çekti. Bu galiba kuru yük. Şu küçük bir tanker gemisi. Etraf full gemi dolu ya. Şu çok büyük bir kuru yük gemisi bu. Bayağı büyük. Bayağı 9 ambarlı falan, bayağı büyük bir kuru yük gemisi. Bir de dün bahsettiğim şu hem konteyner hem kuru yük taşıyan gemi var ya, bak o da şurada hemen yanımızda. Bak bugün daha net gösterebiliyorum. Daha çok yakınlaştırıyor bu. Şu an biz şimdi hani taş gibi, çimento gibi bir şey taşıyacağımızı söyledim ya. Onun için mesela çok fazla tozan bir şeymiş bu yük. Ben bilmiyorum ama öyle söylüyorlar. Çok fazla tozuyor ve makine dairesi çok fazla toz oluyor diyorlardı. O yüzden böyle şöyle bir önlem aldırdım bak. Filtre koydurdum. Bunlar fanlar. Bu fanlara filtre koydurdum ve böylelikle tozu en azından birazını tutacağız. Şu an o filtre de bayağı kirlenmiş. Bak açıkta olmamıza rağmen toz var etrafta. Denizde olmamıza rağmen toz her yerde var ya. Neyse bir kahve içelim. Ondan sonra manevrayı bekliyoruz hala. Manevra henüz daha kesinleşmedi. Sonra da vardiya ineceğim zaten. Henüz haber gelmedi. Bak şurada iki tane gemi STS operasyonu yapıyorlar galiba. STS ne? Ship to ship. Ship to ship operasyonu. Biz ona STS deniyor. Şu an tam görünmüyor da bir saniye şimdi göstereceğim bir dakika. Ya şu sabah gösterdim LPG. Üzerinde LPG yazan gemi. Ya yakıt alıyor, yakıt operasyonu yapıyor ya da ship to ship. Yani bu ship to ship operasyonu şöyle oluyor. Mesela bizde yük var. Tankerler için söylüyorum. Üzerimde yük var. Açık deniz, ya açıkta demirliyorum veya işte demirlemiyorum. Ama genelde demirleniyor yanlış hatırlamıyorsam, evet demirliyorum. Yanıma diğer gemi geliyor. Ben yükü ona boşaltıyorum. O gidiyor. Genellikle çok büyük gemilerden biraz daha ufak kapasiteli gemilerde böyle ship to ship operasyonları yapılır. Bu da Bu mesela ship to ship operasyonu, örnek veriyorum, bir iş başvurusu yapacak, bir iş başvurusu yapacaksın şirkete. Şirketin sana sorduğu sorulardan bir tanesi. İyi bir experience, iyi bir tecrübe. Ship to ship operasyonu yaptın mı hiç? İyi bir tecrübe bu. Çünkü üst düzey güvenlik önlemleri alırsın. İşte onun riskleri daha fazladır ve onun risk önlemlerini alma yöntemleri falan vardır. Bunları tecrübe etmek iyi. Güzel bir şey yani. Daha defalarca kere yaptım daha önceden. Ama kuru yüklerde öyle bir şey olmaz sanırsam. Aslında henüz pilot saati belli değil ama biz bir ön hazırlık yapacağız şimdi. 6-7 gibi eğer pilot derlerse yine önden hazırlayıp kalkacağız. Ama şimdi bir makine testi yapacağım. Havayla çakacağım. Tüm değerleri kontrol ettik. Torna çak yaptık, bir ön yağlama. Şimdi havayla çakacağız önce, sonra da yakıtla test ederiz. Bu havayla testi. Sadece hava verdim şu an. Şimdi indikatör musluklarını kapatacak. Dışarıya hava çıkmasın diye. Sonra yakıtla test edeceğim. Yani birazcık, yani aynı şeyi yapacağım. Bu sefer yakıt gidecek içeriye. Tamam. Musluklar kapalı. Şimdi de yakıtla test edeceğim. Okey.
Keep running this.
Hazırız. Ana makineyi hazırladık. Şu an bekliyoruz. Henüz bir bilgi yok ama pilot gelip gelmeyeceğine dair bir bilgi yok. Ha, biz hazır bekliyoruz. Makineyi test ettik. İleri, geri, havayla, yakıtla gördünüz zaten. RPM aldığında yakıtla test ettim. Bilgi geldiğinde pilot işte şu saatte dediklerinde direktman yol verip kalkıp gidebileceğiz. Bak şimdi. Boya bitti.
Yine eşsiz bir gün batımı vardı. Öyle be, şu anda hazır bekleyeceğiz. Ya bizim mesleğin her zaman söylüyorum. Genel olmayan, genel geçer olmayan kurallarından bir tanesi ne zaman ne olacağı belli değil. Yani her an işte ertelenebilir, her an olabilir. Mesela katılmalarda, ayrılmalarda da öyle. Planlanır her şey bu limana göre. Ama o an limanın bir şeyi çıkar. Bir prosedürü çıkar. Bir gecikme olur, bir şey olur. Katılamazsın gemiye, ayrılamazsın. Bunun gibi bir sürü şeyler olabilir. Yani o yüzden bekleyeceğiz. Biz hazırız. Ama liman hala bizim için hazır değil sanırsam. Bekliyoruz. Hala hazır bekliyoruz. Henüz haber yok. Ben de bir yemeğe çıkayım. Belki yemekten sonra haber gelir. Pilot geliyor sonunda. Şimdi makineyi hazır zaten makine de. Son hazırlıkları yapacağız. Ondan sonra pilota doğru gideceğiz. Ve artık Umman'a yanaşıyoruz. Buradaki demir serüveni de bitiyor. Sonra yükleme, hemen ardından da kalkıp önce yakıt almaya Fujairah'a. Pilot yarım saat ertelenmiş. Tam da bizim meslekte hiçbir zaman net zamanlar olmadığını anlatıyordum değil mi? Ertelenmiş yarım saat. Bekleyeceğiz. 22.45 pilot zamanı. Bekliyoruz. Pilota doğru gidiyoruz artık. 20 dakikaya pilotun yanına varırız. Pilotu alırız.
Bridge Pilot Station, pilot on board.
Pilot on board.
Evet. Bye bye. Already finish? Not yet. Not yet. Yeah, too much time. Sonunda yani makine ile işleri bitti ama biz de bittik. Saat şu an 12'yi geçti, 12.30 falan oldu. Gece 4'te bir daha var diye <laughs> kalkacağım şimdi. Birazcık dinlenmeye gideceğim. Şimdi bak bu merdiveni verecekler. Şuradan da ortadaki halatları veriyorlar. Evet, burası da kömür değil, mucur gibi bir şey ya. Bu garip bir şey. Garip bir şey. Neymiş göreceğiz. Bilmiyorum. Şimdi kıç halatları nasıl vermişler hemen ona bakalım. Çoktan yanaştık. Sonunda bitti manevra sağ salim. Bak evet. Kıç halat. Şimdi halat bölgesine çok fazla girmeden buradan bak göstereyim nasıl verilmiş kıç halatlar. 4 tane halat verilmiş. İkisi iskeleden, ikisi sancaktan. 4 tane, hepsini aynı babaya bağlamışlar. Şimdi de o ortadaki halatları veriyorlar. Bunlar da hazır yedekte bekliyor. Umman'a yanaştık bakalım. Burası çok hızlı bir şeymiş. Tahliye limanıymış. Çok hızlı. Dördüncü kaptan da geliyor bak. Kerem.
Abi hadi biler misin ya? Böyle bir şey yok. Aşağıda adama halat diyorum, başa götüreceksin diyorum. Yok. Anlamıyor ya.
<laughs>
Anlamıyor ya valla.
Ama sonunda galiba bitti.
Evet. Bitti abi.
İyi hadi geç.
Şimdi bir gangway'e indiriyoruz abi.
İyi hadi geçmiş olsun. Vallahi. Geçmiş olsun Çağan. Evet artık bitti, yanaştık. Şimdi yükleme vakti. Burada konveyör yok galiba. Krenlerle mi?
Konveyör yok galiba.
Yok abi burada. Direkt download.
Direkt London Crane'lerle verecekler ha.
Aynen.
Kaç crane? 2 mi?
Şu anda görünen 2. Belki şunu çift ederler abi.
Ha 3 bak. 1, 2, belki şu da gelir.
Zaten 3 tane crane olursa muhtemelen bir günde biter bu.
Harbi mi?
Evet. Bir günde yük.
Oğlum nasıl kuru yük gemisi bu?
Vallahi konteyner gibi abi.
Yemin ediyorum ya. O zaman
Abi bu arada en son FIFA oyunumuzu söylemedin. Yeni öyle.
söyledim. Dün mü önceki gün mü 5 maçtır yenildiğimi söyledim kardeşim.
Tamam abi.
7 oldu seri.
7 oldu.
<laughs> Evet, 7 maçtır yeniliyorum. Bugünlük bu kadar. Yeter ha. Umman'a yanaştık. Artık yarın bu değişik yükü yükleme serüveni devam. Selametler.